Arkadaşlar merhaba. Biz Arden'e oyuncak almaya geldik ama kocaman bir tane dinozor gördük. Bakın. Kocaman dinozor. Bir tane de burada var. Oyuncakçının içine dinozor parkı yapmışlar arkadaşlar. Bakar mısınız şunlara? <gasps> Ne kadar korkunç. Eyvah. Bizim Arden'le kaçmamız lazım buradan. Bakın çok korkunç dinozorlar. Burada bir tane küçük dinozor varmış. Evet arkadaşlar, biz Arden'e oyuncak alacağız. Arden dinozor oyuncağı istedi. Onun için dinozor oyuncakları satan bir tane mağazaya geldik. Şimdi gidelim oyuncak arayalım Arden'e. Arkadaşlar bakın burada bir sürü dinozor oyuncağı var. Hangisini alacağımıza karar veremiyoruz ama Arden de çok kararsız. Bir sürü dinozor oyuncağı var. Hepsini görünce çıldırdı Arden. Bakın burada hayvanlar var. Aslan var, köpek var. Görüyorsunuz keçiler var, domuzlar, çiftlik hayvanları. Bir sürü oyuncak var burada. Hangisini alacağımıza karar veremedik. Bize yardımcı olun arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada itfaiye arabaları da var. Arden itfaiye arabalarını, kamyonlarını çok seviyor. Bunlardan da alabiliriz ama bunlardan çok var Arden'in. Onun için Arden'e çok değişik bir şey almak istiyorum. Akülü arabalar var ama bunlardan da var Arden'in ya. Arden'e değişik bir sürpriz yapmamız lazım. Bakın bu neymiş? Aa, yol çalışması. Görüyorsunuz çok güzel oyuncaklar var. Arabalar var. Ama Arden'e böyle bir itfaiye mi alsak acaba? Ya da böyle bir çöp kamyonu mu alsak? Karar veremiyoruz arkadaşlar. Arden çok seçici bir çocuk çünkü. Neyse dur biraz daha arayalım hadi bakalım. Oh, Hot Wheels'lar var arkadaşlar burada. Hot Wheels'lar da çok eğlenceli oyuncaklar. Arden bunları da çok seviyor. Bakın burada da Tren Thomas. Tren Thomas, bir sürü Tren Thomas koymuşlar buraya. Arden en sevdiği oyuncaklar bunlar. Bu Tren Thomas'lardan da alabiliriz ama Arden'in çok var. Arden'e değişik bir şey almak istiyoruz. Bakın Tren Thomas ve arkadaşları. Evet arkadaşlar, biz kararımızı verdik. Arden'e bir tane böyle roketten harika kanatlar alacağız. İçinden ne çıkacak? Sürpriz hediye belli değil. Bir bunu vereceğiz Arden'e. Bir de bu harika kanatlar oyuncağını aldık. Arden çok mutlu olacak. Eve gidince açacağız. Onu da gene videomuzda, bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok eğlenceli anlar yaşayacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.